İyi akşamlar sayın seyirciler. Atatürk'ten Anılar programımızın konuğu Sayın Mithat Toroğlu. Mithat Toroğlu bin sekiz yüz doksan yedi yılında doğdu. Yüksek tahsilini İstanbul'da yaparken askere alındı ve Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Romanya, Filistin ve Medine cephelerinde savaştı, altı kez yara aldı. Daha sonra Kurtuluş Savaşı'na katıldı. Çukurova'nın işgali sırasında bölgesel direnme örgütünü kuranlardan. Sayın e, Toroğlu ile sohbetimizin e, konusunu e, Sayın Toroğlu'nun Kurtuluş Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı ile ilgili anılarını bir başka programa bırakıp belediye reisliği sırasında Atatürk'ün Mersin'e gelişleriyle ilgili olacak. Efendim, Atatürk'ün e, Mersin'e sekiz kez sağlığında geldiğini biliyoruz ve bu her gelişlerinde siz de belediye reisi idiniz, belediye başkanı idiniz. Bu gelişlerinden bize e, anılarınızı anlatabilir misiniz? Efendim, Atatürk'ün gelişlerinde e, çevreyi dolaştığı da köyleri de dolaştığı olur muydu?
Bu son gelişinde ikinci günü otomobillerle Silifke istikametine gidildi. yedi sekiz kilometre gidildikten sonra eşekli birkaç köylü kafilesine rast gelindi. Atatürk hemen otomobili durdurdu ve indi. Hepimiz indik. Köylere yanaştı. Eşeklerin üzerinde çuvallar vardı. Ne var bu çuvalların içinde dedi. Harnıp var dedi. Yüzümüze baktı. Keçi boynuzu demek istiyor paşam dedik. Burada keçi boynuzuna harnıp derler. Ne yaparsınız bu harnıpı? Mersin'e götürür satarız. Parasıyla tuz sabun alır köyümüze döneriz dediler. Bir çuvalın üzerinde bir çıkın gördü. Bu ne vardı? Bu nedir dedi. Bu da azığımız dedi. Açın bakalım dedi. Çıkın açıldı. İçinden birkaç yeşil zeytinle iki baş soğan, bir de evde yapılmış yufka esmer ekmek vardı. Bunu mu yersiniz dedi. Evet dedi, bunu yeriz dedi. Atatürk'ün solgun yüzünde bir üzüntü ifadesi belirdi. Bu sırada ayrılacağımız sırada erkeklerden biri Atatürk'ü tanıdı. Koştu, elini öpmek istedi. Atatürk elini vermek istemedi.
Köylü erkeklerden biri.
Evet, kadınlı erkekliydi.
Evet.
Ne yapıyorsun Atatürk dedi. Benim ahdim var dedi. Senin elini öpmeden bir adım seni bırakmam dedi. Köylü. Büyük bir kararlılıkla, azimle bunu söyledi. Atatürk köylünün bu halini görünce elini verdi. Doya doya elini öptü. Ve ondan sonra Allah'a ısmarladık çocuklar dedi, ayrıldık. Daha ertesi günü yine akşamları yemekte buluştuk.
Yine aynı saatlerde burnundan birkaç damla kan düştü. Tekrar lavaboya gitti. Tekrar doktorlar arkasından gitti. Kalktı, yıkandıktan sonra geldi. Demek sıcaktan oluyor bunlar doktor dedi. Öyle mi doktor dedi. Evet dedi. Halbuki sonradan öğrendik ki bu kan damlalarının damlaması siroz hastalığının belirtilerinden biriymiş. Neşet Ömer Bey bunu böyle söyledi. Bu sırada başyaver yine içeriye girdi. Bayar'la konuştum. İngiliz, Fransız elçileri hükümete gelmişler. Atatürk üzülmesinler, bir hareket göstermesinler. Biz salı günü kat'i cevabımızı vereceğiz demişler. Size arz etmemi söylüyor. Yalan söylüyorlar bu adamlar. Kaçıncı salı geçti? Bunlar dedi, Hatay'ı dedi böyle sürüncemede bırakacaklarına dedi, Avrupa'da cereyan eden hadiselere biraz eğilseler dedi. Hitler gece gündüz durmadan savaş hazırlığı yapıyor. Bu efendiler gaflet içinde uyuyorlar. Hitler bunun hesabını onlardan soracak. Ama o zaman işten geçtikte, geçmiş olacaklar ve çok da zarar görecekler. Bunu hala bilmiyorlar dedi. Ayrılırken kendisine paşam yarın ne emrediyorsunuz diye sordum ve her akşam ayrılışta soruyordum. Yarın ne istiyorsun? Bir bahçeye gitsek dedi. Hangi bahçeye? Bir portakal bahçesine. Kaçta? Saat dört beş aralarında. Aa, yarın saat dört beş sırasında ben Toros tünellerini geçmiş olurum dedi. Bundan da anladık ki yarın gidiyor. Atatürk o akşamki yemeği pijamayla kabul etmişti. Girer girmez bize dedi ki o kadar çok sıcak var ki insan lapa gibi oluyor. Pijamayı bile değiştiremedim, kusura bakmayın dedi. Hakikaten o günlerde çok sıcak vardı. Ben Atatürk'e, paşam Atatürk, buna yörük kaçıran sıcağı derler. Bu geçicidir. Birkaç gün sonra normal hava şartları gelir dedimse de senin dediğin bu sıcaklar yalnız yörükleri değil, bazen Cumhurbaşkanlarını da kaçırır diye cevap verdi. Ve ertesi günü kendisini Uğurladık. Yine trenle Ankara'ya döndü. Atatürk'ten duyduklarım e, miktar bakımından daha çok şeyler var. Ama burada söylenmesi gereken şeyleri anlattığımı sanıyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Kıymetli ve çok ilginç anılarınızı dinledik. Ee, sayın seyirciler, Atatürk'ten Anılar programında eski Mersin Belediye Başkanlarından Sayın Mithat Toroğlu'nun anılarını dinlediniz. Bir başka anıda buluşuncaya dek hoşça kalın.